Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlere mükemmel bir içerik hazırladım. Bugün biliyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük halka arzı Tab Gıda'ya Borsa İstanbul tarafından onay geldi. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en büyük hızlı servis restoran zincirlerinden biri olan ve Burger King, Popeyes, Arby's, Sabro, Usta Dönerci ve Subway gibi dünyaca ünlü markaları bünyesinde barındıran Tab Gıda'nın halka arzını konuşacağız. Biliyorsunuz ki 12 Ekim Perşembe günü halka arza Borsa İstanbul tarafından onay geldi ve onayla beraber Türkiye'nin en büyük halka arzı olma potansiyeline sahip Tab Gıda şu an için onaylandı gibi görünüyor. Sizlerle beraber izahnameleri, bilançoları ve ne kadar lot bırakacağını, ne kadar bize para kazandıracağını şimdi inceleyeceğiz. Siz de videolarımın devamını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Siz de Tab Gıda'nın halka arzına katılacak mısınız ya da katılmayacak mısınız? Neden katılmadığınızı aşağıdaki yorumlarda konuşarak tartışıyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Sizleri de daha fazla bekletmeden gelin hızlıca videoya geçelim. Tab Gıda'nın halka arzı Borsa İstanbul tarihindeki en büyük halka arzı olacak arkadaşlar. Şirketin halka arz büyüklüğünün tam değeri 6.8 milyar TL olacak. Bu dev halka arzın açıklık oranı ise şu an için 18.5 olarak hesaplanmış ve toplamda 52,5 milyon lot dağıtılması planlanıyor. Peki gelin isterseniz şöyle Tab Gıda'nın kendi sitesi üzerinden nelere sahip olduğunu ve bize ne kadar kar getirebileceğini site üzerinden bir kontrol edelim. Biliyorsunuz ki Tab Gıda ailesi bünyesinde 1500'den fazla restoran bulunduruyor ve Tab Gıda, Burger King, Arby's, Popeyes, Usta Dönerci, Sabro, Usta Pideci, Subway, Döner Stop, Ne Yediğini Bil, Tıkla Gelsin gibi uygulamalara sahip arkadaşlar. Tab Gıda'nın şirketinin 5 bireysel ve 2 kurumsal olmak üzere toplamda 7 ortağı bulunmaktadır. Şirkete en yüksek 3 pay oranına sahip isim büyükten küçüğe doğru Erhan Kurtoğlu ve Korhan Kurtoğlu ve son olarak da LQ Investors olarak şirket dahil olmaktadır arkadaşlar. Bununla beraber halka arz oranının %18 %20 arasında olacağını söylemiştik. Konsorsiyum lideri şu an için İş Yatırım gibi görünüyor. İş Yatırım'ın konsorsiyum olarak hesapladığı halka arz detaylarını gelin isterseniz bir de oradan inceleyelim. Burada da gördüğünüz gibi konsorsiyum liderinden bahsetmiştik. İş Yatırım Menkul Değerler konsorsiyum lideri olacak. Şu an için burada çok fazla detay var ancak bunların çok az oranına bakmak istiyorum. Burada halka açıklık oranının %20 olduğu gösterilmiş. Halka arz fiyatımız 130 TL'den sabit fiyatla halka arz olacak. Halka arz büyüklüğümüz 6.8 milyar TL. Burada milyon TL olarak yazmış, bilmiyorum. Talep toplama tarihlerimiz 18, 19, 20 Ekim, yani bugün videonun yayınlanmasından 4 gün sonra halka arz talep toplama günleri gerçekleşecek. Zaten o günde ben sizlere yine video ya da Twitter üzerinden bildirim yapacağım arkadaşlar. Kesinlikle unutturmam bu halka arzı sizlere. Onun dışında halka arz talep toplama yöntemini demiştik. Sabit fiyatla talep toplama. Dağıtım yöntemi ise grup çalışanları ve yurt içi bireysele yani bizlere eşit dağıtım olacak. Burada da gördüğünüz gibi tahsisat oranı %78 yurt içi bireysel olmuş arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bazı şirketlerin halka arzlarında gerçekten yurt içi bireysel yatırımcılara çok az oran veriliyor ve bu halka arzlar genellikle çok uzun süreli işlem göremiyorlar ve şu an gördüğünüz gibi Tab Gıda %80'e yakın bir yurt içi bireysel yatırımcıya tahsisat vermiş gibi görünüyor. Satmama taahhütümüz ortaklar ve ihraççılar için 1 yıl, fiyat istikrarı ise Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren 15 gün olarak planlanmış. Bir taahhüt daha burada yazmıyor ama ortaklar ve ihraççılar için 1 yıl boyunca halka arz fiyatının altından herhangi bir şekilde lot satımı gerçekleştirilemeyecek arkadaşlar. Siz de izahnameye ve halka arzın detaylarına ilişkin daha fazla detaylara ulaşmak isterseniz İş Yatırım'ın bu sayfasındaki izahnameye ulaşarak daha fazla detaylı inceleme yapabilirsiniz. Şimdi herkesin merak ettiği kısma geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dağıtılacak pay miktarı bizim için çok önemli. Şu an halka arz miktarının çok büyük olduğunu bildiğimiz için 3.3 milyon katılımcı olsa bile bize 12 lot yani 1560 TL'lik bir pay verecek ki ortalama 12 lot vermesini düşünüyoruz. Yani ben öyle hesaplıyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye ortalama 20 lota yakın 19 lot yani 2470 TL'lik girmekte de fayda var. Tabii ki siz daha fazla ya da daha az girebilirsiniz. Siz ne kadar katılacaksınız? Aşağıda yorumlarda konuşabiliriz isterseniz. Ben 12 lot katılmayı planlıyorum. Tabii ki kesinlikle hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Onun dışında şöyle kısaca finansal tablosuna da bakacak olursak hasılatının 2021 ve 2023 yılı arasında bir artış gösterdiğini, brüt net karının ise aslında yine de aynı şekilde bir artış gösterdiğini görüyoruz. 2021 yılında 614 milyon TL iken 2023 yılında 1.4 milyar TL'lik bir brüt net karı mevcut. Son olarak birkaç şeye daha bahsetmek gerekirse halka arzın iskonto oranı %20 olarak belirlenmiş. Normal fiyatı 163 TL'den çıkacak olan Tab Gıda'nın iskontolu fiyatı 130 TL ve 130 TL'den halka arz edilecek. Onun dışında bir önemli detay ise katılım endeksine uygun arkadaşlar. Tab Gıda yani bu birçok Türk yatırımcısı ve birçok Müslüman yatırımcı için de çok önemli olduğu için katılım endeksine uygun olduğunu da sizlere söylemek istedim. Şimdilik bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Daha fazla detaylı açıklamayı ve daha fazla detaylı incelemeyi ileride Tab Gıda'nın halka arzından sonra yapacağız. Biliyorsunuz ki ben genel olarak teknik analiz değerlendirmelerini seviyorum. Ben de bu halka arza katılmayı düşünüyorum. Siz de bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Kaç lot gireceğinizi ya da bu halka arz hakkında neler düşündüğünüzü Aşağıda yorumlarda tartışıyoruz. Aynı şekilde Twitter adresimden de bu halka arzın videosunu paylaşacağım ve oradan da tartışmaya devam edeceğiz. Siz de Twitter adresime ulaşmak isterseniz aşağıdan yorumlardan Twitter adresime ulaşabilirsiniz. Onun dışında videolarımın devamlılığını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar beni çok daha ilerlere götürecektir. Şimdiden izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.